Dön yönünü. Batıl şeye sakın kanma. İlme sarıl, hiç bırakma. Tefekkürden hiç ayrılma. Dön yönünü haktan yana. Sabırlı ol, isyan etme. Tedbirli ol, ihmal etme. Dersini al, hiç unutma. Dön yönünü haktan yana. Tut dilini, kem söz etme. Hiç kimseyi hakir görme. Benlik edip kibre düşme. Dön yönünü haktan yana. Dünya ile oyalanma. Mala mülke esir olma. Şan şöhrete tamah etme. Dön yönünü haktan yana. Hayra sarıl, sakın kopma. Kötülüğe meyil etme. İyilikten hiç ayrılma. Dön yönünü haktan yana. Hiç kimseyi yargılama. Sakın sakın küçük görme. Kendini de büyük görme. Dön yönünü haktan yana. Dolduruşa sakın gelme. Duyduğunu doğru sanma. Dinle düşün, yalan deme. Dön yönünü haktan yana. Öfkeni yut, kindar olma. Kin nefretle helak olma. Hiç kimseye zulüm etme. Dön yönünü haktan yana. Cuma, yönünü hakka dönmek, ilm irfan yolunda olmaktır. Her varlığı hakkın kulu bilmek, saygı sevgi içinde olmaktır. Cumanız, hiç kimseyi kırmamak ola. Hiç kimseyi aldatmamak ola. Kimseyi küçük görmemek ola. Saygı ve sevgi içinde olmak ola.